Her fırsatta çevrecilikten dem vuran CHP yarım asırlık ağacı kurutmak istedi. Muhalif medya algı operasyonu için devreye girerken olayın perde arkasından CHP çıktı. Olay Mersin'in Yenişehir ilçesinde yaşandı. Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda yer alan yaklaşık 50 yıllık ağaç kurumaya başladı. Sahilin simgesi olan ağacın kuruma nedenini araştırmak için kollar sıvandı. Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmada ağaçta matkapla 9 delik açıldığı belirlendi. Asit benzeri sıvı enjekte edilen asırlık ağaç kuruması için kaderine terk edilmişti. Bunun üzerine savcılık olaya el attı. Emniyet ekipleri geniş çaplı arama başlattı. 60 iş yerinin kamerası incelendi. Ağacı kurutmak isteyen 3 kişi tespit edildi. Kiralanan aracınsa Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından kiralandığı ortaya çıktı. Yapılan araştırmalar sonrasında talimatın CHP'li Serdar Salim Gökçek tarafından verildiği tespit edildi. Olayla ilgili 3 kişi gözaltına alındı.